Merhaba arkadaşlar. Kartlı sistem, Megane'lar, Renault grupları vesaire gibi araçlarda sizin de başınıza geldi mi bilmiyorum ama kart pilini değiştirin uyarısı şu gördüğünüz ekranda çıkıyorsa buradaki şu pili değiştirmenizden bahsetmiyor arkadaşlar. Bahsettiği hadise bununla hiç alakası yok. Bakın pili çıkartacağım şimdi. Kontak anahtarını takacağım yerine, ya daha doğrusu kartımı takacağım. Buyurun. Takıyorum. Şimdi kart pili yok demesi lazım değil mi? Bırakın ee, zayıf ya da değiştirin uyarısı, kart pili yok demesi lazım. Dolayısıyla bu arızanın buradaki pille, yirmi yirmi beş pille hiçbir alakası yok. Bunun için kalkıp da kartınızı lütfen sökeyim, açayım falan diye uğraşmayın. Bu arızanın kaynağı bu değil. Bunun içerisinde bilgisayarların BIOS pilinde olduğu gibi bu kartı çalıştıran bir pil daha var. Bu pil ise buraya taktığımızda yolculuklarımızda araçtan aynı anda şarj almaktadır. Dolayısıyla siz bununla o uyarıyı aldığınızda bir yarım saatlik yolculuk yaparsanız uyarının kendiliğinden kaybolduğunu göreceksiniz. Boşu boşunuza kartınızı açıp parçalayıp dağıtmaya kalkmayın. Çünkü toplaması zor. Ek yerlerini açmak çok çok daha zor. Benden size tavsiye. Umarım işinize yarar bu bilgi.